Yakın zamanda iki bin yirmi iki ilkbahar yaz modası trendleri, mezuniyet, nişan, düğünde ne giyeceğiz videosunda özellikle bu sezonun öne çıkan trendlerinden bahsetmiştik. Rahatlık kesinlikle ön planda ki sıcak havalar için bu sevindirici bir moda bence. Bugün sezonun trendlerine bağlı olarak sizi stil sahibi yapacak parçalardan bahsetmek istiyorum. Stil sahibi olmak istiyorsanız mutlaka denemeniz gereken beş parçaya gardırobunuzda yer açın. Peki hangi parçalar bunlar? bir. Relaxed fit pantolonlar. Slim fit modası elbette tamamen yok olmadı. Siz seviyorsanız, kendinize yakıştırıyorsanız tabii ki giymeye devam edin. Ancak sezonun trendlerinden ve tarz ürünlerinden olan relax fit pantolonlardan bahsetmezsek olmaz. Rahatlığın ön planda olduğunu net bir şekilde bize gösteren bu pantolonların bacak kesimi olabildiğince bol. Vücut hatları gizlenip bacaklara hareket için fazlasıyla yer kalıyor. Relaxed fit kesim jean dışında renkli pamuklu pantolonlarda, hatta kumaş pantolonlarda da öne çıkıyor. Kumaş pantolonlarda kesimin dışında çift biyeli ve paçaları kat izli modeller sezona farklılık katıyor. iki. Gömlek, şort, keten takımlar. Takım elbise dışında aynı parçadan alt üst takım giymeye alışkın değiliz, kabul edelim. Kadınlarda daha sık rastladığımız bir kombin türü. Ancak bu yaz stil sahibi olmak isteyen tüm beyler için gömlek ya da tişörtle aynı desenli şort takımlar bize tarz katacak, haberiniz olsun. üç. Triko tişörtler. Sezon modası videomuzda da bahsetmiştik. Ama triko tişörtlerin yine altını çizmek istiyorum. Bu listede de onlardan bahsetmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü farklı ve tarz kombinlerimiz için vazgeçilmezlerimizden biri de triko tişörtler. İster polo ister bisiklet yaka olsun. Triko tişörtlerle tarz bir görünüm elde edebilirsiniz. dört. Süveter. Evet, doğru duydunuz, süveter. Okul formasında süveter giyen nesiller için hoş hatıraları olmasa da ön yargılarınızı kırmak için doğru sezondasınız. Tişört ve gömleklerinizle süveterlerinizi tamamlayabilir. Bu şekilde dışarı çıkabilirsiniz. Böylece mont, ceket ya da hırkaya ihtiyacınız kalmayacak. Ve elbette çok havalı olacaksınız.
Bu sezon sanki biraz baba kıyafetleri moda gibi.
Baba mı? Babanın gençliği olsa gerek. Haklısın, biyeli pantolonlar, triko tişörtler, süveterler sanki biraz bin dokuz yüz ellileri andırıyor. Modanın tekrarı konusunda da hemfikiriz zaten. Ancak yine de yenileniyor. Her sene üstüne yeni bir soluk katıyoruz. Bu sezon da öyle. Ve bence oldukça tarz. beş. Balıkçı şapkası. Bak bu babanın yazlıkçı şapkası. Şaka yapıyorum. Yazın vazgeçilmez aksesuarı nedir desek şapka ve gözlük başı çeker kesin. Şapkalarda yine istediğiniz renk ve desenlerde cap modeller var. Tabi ancak farklı olarak öne çıkan balıkçı şapkası denen modeller. Daha önce hiç kullandınız mı bilmiyorum ama gerçekten çok rahatlar. Güneşten koruyan kısmı kafamızı sardığı için ensemizin bile yanmasını önlüyor. Ben seviyorum, tavsiye de ederim. Evet, işte sadece bu beş parçayla sezonun trendlerine bağlı kalarak son derece stil sahibi bir görünüm kazanabilirsiniz. İsterseniz videonun altına bıraktığım kodu kullanarak hatemoğlu nokta com sitesinden alacağınız bütün ürünlerde geçerli. Tüm indirimlere ek yüzde yirmi indirim fırsatından da yararlanabilirsiniz. Hatırlatmama gerek yok ama yine de söyleyeyim. İndirim sadece ilk on kişi için geçerli. Hızlı olan kazanır. Bu başlık altında söyleyeceklerim bu kadar. Ama size veda etmeden önce Instagram üzerinden bana sorduğunuz sorulara da yanıt vermek istiyorum. Bakalım derdinize derman olabilecek miyim?
Selam Bekir. Şaka konusunda video çekebilirim, attım hafızama. Hoşlandığın kızı etkilemek için de daha önce yayınladığım bir kızı etkilemek için asla yapmamanız gereken altı şey videosunda bahsettiklerimi lütfen ciddiye al. Bu konularda sık sık video çekmeye çalışıyorum. Umarım faydam olur ve mutlu olursun. Merhaba Emre. Bir sürü fotoğrafını yollamışsın. Çok teşekkür ederim. Kombin konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum. Renk uyumların ve tarzını sevdim. Tavsiye olarak yanlış anlamazsan saç modelinle ilgili yorum yapmak istiyorum. Bu arada geçiş döneminde filansan benim de saçım önceki videolardan hatırlarsın. Bazen çığırından çıkabiliyor. Eğer öyle bir dönemdeysen bu söylediklerimi ciddiye alma. Bence yukarı doğru biraz fazla uzun kalmış. İnce uzun bir yüzün var. Bu saç modeliyle yüzünü daha ince ve uzun göstermene bence gerek yok. Ha bir de poz verirken daha doğal pozlar verirsen bence daha çekici gözükürsün. Tavsiye istedim verdim, umarım bana darılmazsın. İsmini yayınlamak istemeyen bir beyefendiden yine mesaj gelmiş. Bu hep T V programlarında olur zannederdim. Benim de başıma geldi. Çok heyecanlıyım. Mesaja gelelim. Seni çok iyi anlıyorum. Bence doğru yoldasın. Ve bu yaptığın aslında tam da mutlu olmak isteyen herkesin yapması gereken davranış. Çünkü bence de güzellik konuşuncaya kadar. Dış görünüşten evet etkilenebiliyoruz. Ancak bir insanı gerçekten sevdiren, onu bütün yapan her şeyi, zevkleri, hobileri, insanlığı, genel kültürü, davranışları, fikirleri vesaire uzar gider. Şu ana kadar gerçek aşkını bulamamış olman, bulamayacağın anlamına gelmiyor. Mutsuz ilişkiler yaşamaktansa beklemen, seçici olman bence en doğrusu. Henüz yirmi yaşındasın. Aşkını bulman ve evlenmen için önünde çok zamanın olacak, merak etme. Bu şekilde seçici olmaya devam. Bugünkü mesajlarımızın sonuna geldik. Instagram üzerinden sizde varsa sorularınız bana mesaj atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.